Arkadaşlar merhaba. Geçen size bu oğul gelebilecek kovanlara ayarladığımı söylemiştim. Ve önceden de keşifçi arının geleceğini söylemiştim. Bakın üstten ikinci sıraya bakın. Çok yaklaşmıyorum arılar şey yapmasın diye de. Üstten ikinci sıradaki kovanı şu anda e, keşifçi dediğimiz arılar İçine girip girip çıkıyorlar. Onun başına ayrılmıyorlar. Bak görebiliyor musunuz? Biraz kamerayı büyüttüm ama bakın. İkinci sıradaki kovan. E, arılar bak hareketli bir şekilde kovana giriş çıkış yapıyor. Bakın. Çok fazla sayıda olmaz bunlar. Şu anda bildiğiniz şey, e, bakın giriş yapıyor değil mi? Bakın. Bak o da girdi. Bunlar keşifçi arı. Şimdi bunlar e, buraya okey verirlerse arkadaşlar buraya oğul geldiğini göreceğiz. Görürsek onu çekip yayınlayacağım ben size. Ama bunların keşifçi olduğunu yani yüzde yüz onu biliyorum. Bakın hiçbirine girmiyorlar. Şu anda ikinciyi tercih ettiler. İkinci üzerine sürekli deliğinden içeri girip girip kontrollerini yapıyorlar. Eğer e, beğenirlerse, okeylerlerse e, bunu e, ana arı tarafına bildirip rotayı verir. Hepsi buraya gelir. E, nasıl bir şey gelir onu gelince göreceğiz tabi. Keşifçi arısının e, çalışmasını görmenizi istedim. İşte keşifçi arı bu. Keşifçi arı gelir, önden e, tespit yapar. Bak şu anda kovan terk etmiyor. Ha, kovan önünde bakın. Bak biri giriyor, biri çıkıyor. Gördünüz mü? Şu anda kovan önünde hani şey gibi, asker gibi. Bak, asker gibi geri geri çık yapıyor içeriye. Bu bir nevi aslında sahiplenme e, hareketleri. Devamında oğlu getirir mi göreceğiz. Onu getirirse de onu direkt çekip ben size yayın yapacağım arkadaşlar. Şu anki çektiğim, yani benim telefonum bu kadar çekebiliyor. Fazla yakınlaştıramıyorum. Çok yakınlaştırırsam ee, görüntü daha da kötü oluyor. Şu anda bu şekilde en azından kovanın deliğindeki hareketin arasını görebiliyorsunuz. Ben görebiliyorum buradan. Bakın görüyor musunuz? Bakın giriş yaptı yana. Yani hareketlilik orada devam arkadaşlar. İşte keşifçiler burada. Net. Şimdi bakalım bunun bugün ben bekleyeceğim. Bak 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 görüyor musun? Bak. Ben çıplak gözle daha görüyorum da. <laughs> Evet evet. Şu anda giriş yapıyor böyle. Bak keşifçiler giriş yapıp geri çıkıyor. Giriş yapıp geri çıkıyor. Bakın diğer kovanlara bulaşmıyorlar. Sadece ona. Seçtikleri yer orası. Burada keşifçi arının e, hareketlerinin tespitini izliyorsunuz. Dediğim gibi keşke kameram biraz daha iyi olsaydı da ama en azından yine görünüyor e, arılar. Bakın görüyor musunuz? Bakın. Biraz hafif bir yoğunluk yapmaya başladılar orada. Ya bunu izlemek var ya arkadaşlar, doğanın içinde müthiş bir şey ya. <laughs> Yani oğuldan çok e, bu hareketleri izlemek, bunun sonucunda oğul geleceğini bilmek, o ayrı bir heyecan. İşte bizim hayatta böyle gidiyor burada.
Bakalım ne olacak arkadaşlar. Ben tabii bu biraz süreçli bir iş. Bunu e, kameraya tutarak sürekli çekemeyiz. Ben eğer oğlu getirirlerse, ki yüksek ihtimal diyorum, yine de belli olmaz. Bakın görüyor musunuz? Arılar giriş yapıyor. Bakın giriş yapıyorlar. Keşifçi arılar giriş yaptı. Bakalım ne olacak. Ben yüksek ihtimal görüyorum. Çünkü içeri giren arılar sanki kovan koruma askeri gibi uçuş tahtasında da geziyorlar. Olmadığı da oldu. Ben bunu görüp daha önce başka elektrikleri de oluyor ama bakalım, bekliyorum. Gelirse size çekip yayınlayacağım. Ee, sadece keşifçi arıların şu andaki yapmış oldukları hareketleri size göstermek istedim değerli kardeşlerim. İnşallah tekrar görüşürüz.